Evet dostlar, herkese yeniden merhaba. Hukuk Öğretir'e hukuk öğrenmeye hoş geldiniz. 3-4 dakikalık bir video olacak. Hızlı konuşacağım arkadaşlar. Kesintisiz konuşacağım. Artık hukuk mesleklerine giriş sınavı için son günlerimiz. 40 Sabah Erken Kalk projesini hayata geçirmiştik. İnstagram Hukuk Öğretir sayfasından 40 Sabah Erken Kalk projesiyle birlikte eksik hiçbir ders kalmamalı diye bir başlangıç yaptık arkadaşlar. Bugün tamı tamına 26. günündeyiz. Arkadaşlar ÖSYM tarafından paylaşılmış olan bir kitapçık üzerinden biraz daha sınavlara nasıl strateji yapabiliriz? Eksik olan derslerde nasıl bu eksikliklerimizi tamamlayabilir, uzmanlaşabiliriz? Nasıl bu sınavdan 70, minimum 70 ve puanı üstünü alabiliriz ve arkasından hakimlik sürecini nasıl adam akıllı bir şekilde devam ettirebiliriz? Bunun üzerine konuşacağız arkadaşlar. Tabii ki bu süreci baştan sona kadar bizim kaynak kitaplarla ve videolarla ilerleyen arkadaşlarda hiçbir problem yok. Ama hocam ben seni yeni keşfettim, Hukuk Öğretir ailesini ilk defa görüyorum, bu videoyla ilk defa seninle tanışıyorum diyorsan eksik olan dersleri seninle tamamlamak istiyoruz arkadaşlar. Çünkü bizim isteğimiz Nisan ayında yapılacak olan hukuk mesleklerine giriş sınavıyla kadar stajı başlatmanı erteleme. Önümüzdeki Kasım Aralık aylarında olabileceğini öngördüğümüz hakimlik sınavlarına başvuruyu kaçırmanı istemiyoruz. Yani hukuk mesleklerine giriş sınavını Nisan'a erteleme, şu Eylül ayında, Eylül'ün 29'unda yapılacak olan hukuk mesleklerine giriş sınavının gönül rahatlığıyla canla okumanı istiyoruz. Arkadaşlar sınav 29 Eylül'de yapılacak. 29 Eylül'de yapılacak ve bu sınav sabah 10'da olacak arkadaşlar. 130 dakikalık bir süreniz olacak. Yani 100 soruyla karşı karşıya kalacaksınız. Toplamda 130 dakikalık bir süreniz olacaktır. Arkadaşlar sınav merkezleri seçildi. Sınav merkezleri Adana, Ankara başta olmak üzere arkadaşlar. Antalya, Bursa, Diyarbakır, Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, İstanbul, İzmir, Kayseri, Konya, Malatya, Samsun, Sivas, Trabzon ve Van illerinde yapılacaktır diyorum. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Burada bizim için önemli olan bir konu başlığı da arkadaşlar sınav soru sayısı. Yani 100 puan üzerinden değerlendirilecek olan hukuk mesleklerine giriş sınavı arkadaşlar 100 sorudan oluşacaktır. 100 sorudan oluşacaktır ve bu sorular arkadaşlar çoktan seçmeli olarak karşınıza çıkacaktır. 100 soru üzerinden değerlendirme yapılacak. Peki hocam ben hukuk mesleklerine giriş sınavında veya da idari yargı ön sınavında yanlış doğruyu götürecek mi? Önemli bir durumdur arkadaşlar. Değerlendirmede yalnızca Doğru cevaplar göz önünde bulundurulacaktır diye ÖSYM'nin yayımlandığı kitapçıkta detaylar verildi. Değerlendirmede yalnızca ne dikkate alınacak arkadaşlar? Yalnızca doğru cevaplar dikkate alınacaktır. Yani yanlış cevaplar dikkate alınmayacak. Yani 4 yanlış 1 doğruyu götürmeyecek. Peki arkadaşlar devam ediyorum. Şimdi hukuk mesleklerine giriş sınavı olarak karşımıza çıkan silgiyi alalım arkadaşlar, hemen silelim şu başlığı, tek renk yapmak istiyorum. Hukuk mesleklerine giriş sınavında arkadaşlar 100 puan üzerinden değerlendirilecek. Hocam bu son kalan günlerde neyi nasıl tamamlamalıyım? Eksik olan derslere nasıl odaklanmalıyım? 70 puanı en iyi şekilde nasıl tamamlamalıyım? Bunun üzerine konuşacağım. Şimdi arkadaşlar biliyorsun biz sana toplamda 16 adet kitap gönderiyoruz. Burada sadece konu anlatımlı kitaplar var arkadaşlar. Bir de bunların soru bankası kitapları var. Efsane bir, yani öyle şu PDF'ten çalış bu PDF'ten çalış mantığıyla değil arkadaşlar. Basılı, renkli baskı, şekilli, şemalı, kutucuklarla şekillendirilmiş, öğrenmeyi kolaylaştıracak, kalın kalın kitapların içerisinde kaybolmayacak şekilde hazırlamış olduğumuz kitaplar zaten sayısı çok fazla baskılara ulaştı. Bu kitapları size hukuk meslekleri giriş sınavı için, idari yargı ön sınavı için gönderiyoruz. Şimdi arkadaşlar hangi dersten eksik olduğunu bilmiyorum ama bunların hangi ders hepsi üzerine, tamamı üzerine konuşacağım. Ama hangi derslerde eksiğim varsa ona odaklanmanı ayrıca rica ediyorum senden. Amacımız en az 70 puanı almak. Zaten bizim sana ilk etap, yani şu kalan 15 gün içerisinde hangi derste eksiğin varsa onu tamamlatmak üzere bu videoyu hazırlama kararı aldık. Şimdi arkadaşlar anayasa hukukundan senin normalde iki başlığın var. Biri anayasa hukuku 6 puan, bir diğeri ise arkadaşlar anayasa yargısı 2 puan. Biz bu iki dersi tek kitapta birleştirdik arkadaşlar. Anayasa hukuku kamp kitabı böyle öyle gözünü korkutmasın. 160 sayfalık bir kamp kitabıdır arkadaşlar. Sadece bu kitabı bitirerek soru bankasını da ayrıca bitirmeni istiyorum. Soru bankasına ayrıca vurgu yapmayacağım. Her kitaptan sonra soru çözmenizi istiyorum. Hukuk öğretir kaynaklarının sorularını mutlaka bitirin. Şimdi konu anlatım üzerine konuşuyorum arkadaşlar. Anayasa yargısından 8 puan toplayacaksın. 8 puan için sadece anayasa hukuku kamp kitabı yeterlidir. Peki devam ediyorum. İdare hukukundan 6 puan ve idari yargılamadan 4 puan, yani İYUK'tan 4 puan. Toplamda arkadaşlar İki ders var. Bunun için hazırlamış olduğumuz iki tane ayrı kitapçık var arkadaşlar. Her birinin ayrı ayrı, bizim kitapların bir özelliği de bu arkadaşlar. Her kitabın video çekimi yapılmıştır. Yani kitaplarla ilerleyerek böyle yavaş bir ilerleme değil, videolarla birlikte çok hızlı bir şekilde ilerleyeceksin. İYUK ve İdare Hukukundan bu iki kitabı bitirerek arkadaşlar toplamda 10 puanlık alanın canına okumuş olacaksın. Kaç yaptı arkadaşlar toplamda şu anda? 18 puanlık alan, 18 puanlık alan sadece şu 3 kitap için. Peki hocam devam ediyorum. Medeni hukuk sınavın en can alıcı alanı arkadaşlar. Soru dağılımı olarak da en çok puan getiren alan arkadaşlar. 12 puan, muhtemelen 12 soruyla karşı karşıya kalacaksınız. Arkadaşlar neden hocam 12 puanlık bir alan medeni hukuka ayrılmış? Çünkü medeni hukuk kendi içerisinde 4 ayrı bölüme ayrılmaktadır. Başlangıç hükümleri ve kişiler hukuku, aile hukuku, miras hukuku ve eşya hukuku. Başlı başına derya denizdir. Toplamda 12 puan gelecektir. Evet hocam, bunun reçetesi ne? Gerçekten bu 15 günlük, 15 gün sonra yapılacak, ortalama 15 gün sonra yapılacak olan sınavda en çok heyecanlandıran ders benim için medeni hukuk diyorsan, medeni hukuk için arkadaşlar 4 ayrı bölümü tek kitapta birleştirdik. Hepsi de renkli baskıdır. Kutucuklu, şekilli, şemalı örnek soru çözümleri de vardır. Medeni hukuk kamp kitabını ister bireysel isterse de video ile birlikte, tavsiyemiz video ile birlikte bitirmen. Bitirdiğinde için gönlün rahat olsun. 12'de 12'yi çok rahat bir şekilde yapabileceksin sadece bu kitapla. Peki hocam devam ediyorum. 12 puanlık alanı da cebimize aldık. Peki hocam borçlar hukuku için 10 puanlık bir alan arkadaşlar. Kitabı baskıya gönderdik. Muhtemelen birkaç gün sonra teslim almış olacağız borçlar hukuku kitabını. Peki hocam ticaret hukuku için arkadaşlar hem içerisinde ticari işletme var, hem içerisinde şirketler hukuku var, hem içerisinde kıymetli evrak hukuku var. Yani 3 bölümü tek kitapta topladık. Ticaret hukuku. Eğer ki ticaret hukukunda bir problem yaşıyorsan, güncellemelerle ilgili bir problem yaşıyorsan, kıymetli evrakları böyle hocam bir türlü oturtturamıyorum, detay bir ders bir türlü halledemiyorum diyorsan Çağlar Hoca baştan sona kadar kitabı da anlattı. Video çekimi var. Kitapta renkli baskıdır arkadaşlar. İçin gönlün rahat olsun ticaret hukuku için. Peki hocam beni heyecanlandıran bir diğer ders de arkadaşlar medeni usul. Bir diğer adı hukuk yargılama usulü. Toplamda hocam 8 puanlık bir alan geliyor karşıma. Hocam 8 puan ya. Evet hocam 8 puan bizim için çok önemli. Çiçeği burnunda ikinci baskısını da yaptı. Birinci baskısı çok hızlı tükendi. Yani öğrencilerimiz arasında çok hızlı yayıldı.
Çünkü bizim öyle Google reklamlarıyla ön plana çıkma gibi bir kaygımız yok arkadaşlar. Gerek YouTube Hukuk Öğretir kanalı, gerekse de Instagram Hukuk Öğretir sayfasında, hukuköğretir.com internet sitesinde kaynaklar öğrencilerimiz, yani sizlerin bizden memnun kalmanız, derslerin canlı okumanız, soruları çözebiliyor olmanız ve sizlerin tavsiyesiyle kitap çok hızlı birinci baskıyı tüketti. İkinci baskıda şu anda arkadaşlar. Medeni Usul Kamp kitabı mükemmel bir kitaptır. İçim gönlüm kitaptan yana inanılmaz rahattır. Bu kitabın aynı zamanda video anlatımı da elbette ki mevcuttur. Hocam hedefimiz 8'de 8 sana çok rahat bir şekilde yaptırabilmek. Hocam 8'de 8 mümkün mü? Mümkün olduğunu kitabın canlı okuduğunda zaten göreceksin. Hocam ortalama 18 puanlık alan şuradan geldi. 12 puanlık alan da buradan geldi arkadaşlar. 30 puan etti. 10 puan buradan 40, 10 puan buradan 50, 58 puanlık alanı zaten biz ilk etapta yakalamış oluyoruz. Yani bu sınavı yapabilmek gerçekten kolay olacak. Ama burada bazen kaygılar var. Nasıl kaygılar? Hocam sınav zor mu olacak? Sınav kolay mı olacak? Biz bununla ilgilenmiyoruz, ilgilenmedik, ilgilenmeyeceğiz. Neden biliyor musun? Çünkü bilenin çok rahat bir şekilde yaptığı, yani senin bu kaynaklarla yol aldığında, bilmeyenin ise gerçekten çok zorlandığı, 130 dakikanın kesinlikle yetmeyeceği bir sınav olacaktır. Ama bilene 130 dakika çok fazla gelecek. Ortalama 70-80 dakikada tüm soruları çok rahat bir şekilde yapabileceği bir sınavı göreceksin. Bu kaynakların canlı okuduğunda veya da eksik olan dersleri bizimle tamamladığında. Peki hocam, hızlı bir şekilde videoyu uzamasını istemiyorum. Hemen devam ediyorum. Şimdi icra iflas hukuku. Evet hocam, Medeni usulden sonra icra iflas hukuku da kısa sürede ikinci baskısını gördü. Hocam ikinci baskısı da bizi inanılmaz heyecanlandırdı. Ama bizi en çok heyecanlandıran icra iflas hukuku kamp kitabı ve videolarının Hukuk Öğretir ailesi sistemi içerisinde yayınlanması. Çünkü uzun süredir hem adli hakimlik öğrencileri hem de hukuk mesleklerine giriş sınavı öğrencilerimiz, aynı zamanda KPSS öğrencilerimiz bu kitabı bekliyordu. Zaten kitabın çıkmasıyla birinci baskı tükendi ve şu anda ikinci baskısında efsane bir kitap oldu arkadaşlar. Peki bu süreçte bize kaç puan kazandıracak? İcra iflas hukuku toplamda 8 puanlık alanı, 6 puan düzeltiyorum. 6 puanlık alanın canlı okumamızı sağlayacak. Şimdi arkadaşlar en önemli, yani medeni hukuktan sonra en önemli alan ne bizim için biliyor musun arkadaşlar?
İcra iflas hukukundan 8 puanlık bir alan, ceza hukukundan 8 puanlık bir alan, ceza yargılaması yani ceza muhakemesinden 6 puanlık bir alan, yani toplamda arkadaşlar rengi değiştirdim. Toplamda bize 14 puanlık bir alan, ikisini birlikte düşündüğünde 14 puanlık bir alan karşımıza çıkıyor. Hocam 14 puanlık alandan minimum 13 puanlık alanı yakalayabilir miyim? Yani 13 soru yapabilir miyim? Hocam benim gönlüm rahat, 14'te 14 bile yapabilirsin. Ama bunun reçetesi birincisi ceza hukuk genel hükümleri kamp kitabı, ikincisi ceza muhakemesi kamp kitabı, üçüncüsü ise arkadaşlar ceza özel hükümleri kamp kitabı. Yani toplamda 3 kitapla birlikte toplamda 14 soruluk alanın canına okuyacaksın. Hep vurguladığım, hep vurguladığım ve tekrar tekrar vurgulayacağım şey strateji yapacaksın hocam, strateji. Sınava kaldı şurada ortalama 15 günlük bir süre. Hangi dersten problemin varsa gel o derslerin canına okuyalım bu kalan sürede. Seni Nisan ayındaki sınavda seni görmek istemiyorum. Ama bu sınavdan sonra ilk defa yola çıkacaklar arkadaşlar. Zaten Nisan ayındaki sınava tam anlamıyla odaklanacaklar. Eksiksiz bir şekilde şu kaynak kitaplarla çalışacaklar ve bu sınavın çok rahat bir şekilde canına okuyacaklar. Peki hocam, şimdi ceza hukukunu hem genel hem özel olarak hallettik. Ceza muhakemesini hallettik. Şimdi karşımıza ne çıktı arkadaşlar? Karşımıza iş hukuku. Hocam kaç soru geliyor buradan? Buradan karşımıza toplamda 6 soruluk bir alan geliyor arkadaşlar. 6 puan. Hocam 6 puanda 6'da 6 yapabilir miyim ya? Ben bu derse hiç bakmadım. Diğerlerini hallettim. 70'i yakalıyorum diye düşündüm ama bazı sorularda belki kaçırma ihtimalim olabilir. Çok zorlayabilirler veya da o anda aklıma gelmez. Ben şu 6 puanlık alanda hızlı bir şekilde okumak istiyorum ya. Veya da videoları hızlı bir şekilde izlemek istiyorum. O zaman arkadaşlar bunun reçetesi İş Hukuku Kamp Kitabı. Hem konu anlatımıdır arkadaşlar hem de soru bankasından oluşur. Yani konu anlatımı ve soru bankasını arkadaşlar 244 sayfaya topladık. Tamamen dediğim gibi renkli baskılı bir şekilde olan kitaptır. Peki hocam, burada tamam, ben bu dersi de hallettim. Şimdi karşıma ne geliyor? Vergi hukuku 4 puan, vergi usulü hukuku 2 puan. Yani toplamda 6 puanlık bir alanla karşı karşıya kalıyorum. Kaç puan hocam? 6 puan. Yani sen bu ikili kitabı iş hukukundan 6, Vergiden 6 bitirince zaten 12 puanlık bir alanı yakalamış olacaksın. Hangisinden eksiğin olduğunu bilmiyorum. Ama vergi hukuku için arkadaşlar iki bölümü tek kitapta topladık. İki bölümü tek kitapta topladık. Vergi hukuku için arkadaşlar tek kitap 6 puanlık alan hem videolu hem kitaplı mutlaka bitirmeni istiyorum eğer bitirmemişsen. Peki hocam devam ediyorum. İşte adam akıllı bir şekilde, sistemli programlı bir şekilde hazırlanmanın ana mantığı bu. Yüzlerce öğrencimize hem hakimlikte hem kaymakamlıkta adam akıllı bir şekilde yol alıyorsak, hukuk mesleklerine giriş sınavında yol alıyorsak bunun demek ki var bir sebebi. Demek ki bir verim alınıyor. O zor, ezberlemesi zor, unutulan dersler bir şekilde kodlanılıyor, öğretiliyor, anlatılıyor ve sınavlarda bir başarı alınıyor. 2010 yılından beridir durum böyle. Bundan sonra da gayretimizle ve güncelliğimizi koruyarak böyle olacak. Yeter ki eksik derslerini şu kalan sürede tamamla. Sonrasında hakimlik için devam edelim. Sonrasında senin tavsiyelerinle yeni arkadaşlarla Nisan 2025'teki hukuk meslekleri giriş sınavına devam edelim. Hocam hangi dersteyiz şu anda? Şu anda hangi dersteyiz arkadaşlar? Avukatlık hukukundan. Hocam burada toplamda 4 puanlık bir alan gelecek. Hocam ben bu avukatlık kanuna hiç bakmadım. Avukatlık kanunu hiç çalışmadım. Veya da bu mevzuatları bilmiyorum. Biraz problem yaşıyorum. Bana karışık geldi. Soru olacak yerleri tam yakalayamıyorum. İşte arkadaşlar hem konu anlatımlı hem de soru çözümlü bir kitaptır. Yani biz burada ilgili bölümleri verdik kutucuklu şekilde vurgulayarak. Altına da hemen neyi koyduk arkadaşlar? O bölümle ilgili gelebilecek soruları koyduk. Yani konu anlattık, altına soru koyduk. Konu anlattık, altına soru ekledik. Avukat Nisa Özkoç hocamız tarafından hazırlanmıştır. Efsane bir kitaptır. İçin gönlün rahat olsun. Bu kitabı bitirdiğinde çok rahat 4'te 4 yaparsın. Bence diğer alanlardan, mesela diğer alanlardan bizimle bitirdiyse zaten problem yok. Full'e yakın yapacaksın. Eğer ki bazı ders bazında seninle ilerledik hocam. İşte medeni hukuku seninle bitirdik. Ticareti, icra felsefesi, medeni usulü. Hocam işte bu dersleri seni sonradan keşfettim ama 6-7 ders seninle bitirdim de. İçim rahat değil. Böyle 70'i tam yakalıyor gibiyim. O öyle diyorsan şu avukatlıktan da 4 puanlık kısmı çok rahat bir şekilde bizimle bitirmeni tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar diğer iki ders. Biri hukuk felsefesi sosyoloji kitabı artık Nisan öğrencilerimiz için hazırlanmış olacak. Bir ay sonra çıkıyor. Türk hukuk tarihi aynı şekilde arkadaşlar 2 puanlık bir alan. Bu da Nisan öğrencilerimiz için, yani Nisan 2025'te yapılacak sınav için o öğrencilerimiz için çıkacak olan bir kitap. 6 puanlık alan dışında tüm kitapları bizimle çok rahat bir şekilde bitirebilirsin.
Özetlemek gerekirse video 18 dakika olmuş. Aman ha aman dikkat et, yanlış doğruyu götürmüyor. Sınavda toplamda karşına 100 soru çıkacak. En az 70 alman gerekiyor. 70 puanı alman gerekiyor. Hangi derste problem yaşıyorsan gel bu dersleri seninle bitirelim. Yani tekil olarak bu eğitim paketlerini seninle bitirelim. Bitirelim ki seni böyle 68, 65'lerde kalmanı istemiyorum hocam. Çok rahat 80, 85, 90 üzerine atabilirsin kendini. Çok rahat atabilirsin. Arkasından hakimlikleri beraber götürürüz. Sonra da seni hakim hanım, hakim bey yaparız. Ama ilk etapta şunu geçmemiz gerekiyor. Bunu geçmemiz için de eksik hiçbir dersin kalmamalı. Her neredeysen sana selam olsun. YouTube Hukuk Öğretir kanalına abone değilsen, takip etmiyorsan mutlaka abone ol, takip et. İnstagram Hukuk Öğretir sayfasını mutlaka takip et. Veya da şahsi hesabım Avukat Murat Aksel hesabını da takip edebilirsin. Ne yaptığımızı, nasıl yaptığımızı, senin nasıl başarıya ulaştıracağımızı çok iyi biliyoruz. Yöntemimiz var, strateji takvimlerimiz var, erken kalk projelerimiz var. Bununla birlikte seni bu sınavda en iyi derece yapacağını, en iyi neticeyi alacağına içimiz çok rahat. Haydi başlayalım. Kendine iyi bak, hoş ol, hoşça kal. Gitme bir yere, kitapları göstermeyi unutmuşum. Toplamda şöyle biraz karışık ama şöyle bir kitap serisi sana gönderilecek. Tamam. İçerisinde yok yok. Gösterdiğim her kitap burada arkadaşlar. Yani çok olunca dağılıyor. Hoşça kal.